Çok yorucu bir sezondu ve bu yorucu sezonu takım halinde çok büyük başarılarla e, kapattık. Son bir yarışmamız kaldı ve en önemlisi Dünya Şampiyonası kaldı. Akdeniz Oyunları'nda takım şampiyonluğu, İslam Oyunları'nda takım şampiyonluğu, e, Avrupa Şampiyonası'nda tekrardan podyumda olmak. Gerçekten takım bu yıl yine tarihi bir başarı elde etti. E, bireysel olarak da yine Akdeniz İslam şampiyonluğumun üstüne e, Avrupa Şampiyonası'nda da takım olarak madalya aldım. Mersin Challenge Cup'ta Challenge Cup'ların iki bin yirmi iki dünya sıralamasını birinci bitirdim paralel barda. Bu da çok önemliydi benim için. Dünya Şampiyonası'nda yine takım olarak tarihi bir başarı elde etmek istiyoruz. Hiçbir zaman takım finali yapmadık Dünya Şampiyonası'nda. Şimdi en büyük hedefimiz takım olarak final yapmak. Tabii ki bireysel olarak da artık biz kendi serilerimizi yaptıktan sonra dünyanın en favori madalya adayı Bireysel olarak biziz. E, Türkiye artık e, gerçekten ekol bir ülke olmaya başladı e, jimnastik branşında. Avrupa, Dünya, Olimpiyat madalyalarımız var. E, Dünya Şampiyonası'nda da e, ben bireysel olarak madalyalar bekliyorum. Hem takım halinde e, büyük bir başarı hem de e, benim tek eksik olan e, madalyam Dünya Şampiyonası. Avrupa var, Olimpiyat var. İnşallah bu sefer e, şeytanın bacağını kırıp Dünya Şampiyonası'nda madalya almayı hedefliyorum. E, çalışmalarımın karşılığını almak için e, podyuma çıkıyorum ve podyuma çıktığımda biliyorum ki e, ne kadar çok çalışırsam o kadar çok hazır oluyorum. E, ben şu anda e, dünya sıralamasında birinci sıradayım ve yaptığım başlangıç notu da dünya e, üzerinde en yüksek başlangıç notlarından biri. O yüzden ben kendi işimi yaptıktan sonra madalya gelecektir.